Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء إلى آخر الآية. صدق Allah العظيم. <clears throat> فقال النبي صلى Allah عليه وسلم: المرء مع من أحب. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah ev kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, Allah-u Zülcelal Hazretlerine hamdü senalar olsun. Bizi bugünlere sıhhat afiyet içerisinde eriştiriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de salat ve selamlar olsun ki o ahir zaman nebisidir. Ondan sonra da bir peygamber gelmeyecek. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretlerine hamdü senalar olsun diyoruz. Çünkü o bizi yarattı. Bize her türlü nimet verdi ve bizden de kulluk istiyor. Değil mi? <clears throat> Şimdi ümmeti Muhammed'e bayram olarak Cuma günü ihsan edilmiş. Günler içerisinde en eftali Cuma günü. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, günlerin en eftali Cuma günüdür. Fihi hulika Adem, Hazreti Adem Aleyhisselam o gün yaratıldı. Fihi udhilel cennet, o gün cennete konuldu. Ve fihi uhrice, o günde cennetten çıkartıldı. Şimdi çıkartıldı diyoruz. O peygamber hakkında daha nazik kelimeler kullanmamız gerekiyor. Bazıları böyle konuşurken kovuldu diyor. Peygamberler kovulmaz. Yani hikmet gereği oradan çıkartıldılar. Müminler, yani burada yeri gelmişken bir hususa da işaret etmem lazım. Hakikaten dinimiz yani böyle insanların gönüllerini almak için Kelimelerine bile dikkat etmeleri gerekiyor. Konuştuğu sözlere bile dikkat etmeleri icap ediyor. Çünkü dinimiz kalp kırmayı, gönül incitmeyi kat'i surette yasaklamıştır. Hocam biz bilmiyoruz. Bilmemek yani ille okumanın, bunun okulu mektebi de yok. Eğer İslam ölçüleri içerisine girersek elhamdülillah, yani dini anlatan kişileri de dinlersek ve bildiğimiz kadarıyla yaparsak bu insan bunu bir meleke ve alışkanlık haline getirir. Onun için söz gelimi ben orada söylüyorum. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır demişlerdir. Evet, iyi sözlü olmak lazımdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, sen innekum la tesevûnen nâse bi envalikum. Yani siz insan olarak sizler mallarınızı infak etmek suretiyle, insanlara mallarınızı vermek suretiyle insanları memnun edemezsiniz. Verirsin bugün, yarın imkanın olmaz da vermezsen niye vermedi diye seni hesaba sorguya çeker. Evet, yani o şekilde düşünür. O şekilde belki de aleyhimizde de konuşabilir. Dolayısıyla innekum la tesavvunen nase bi emvalikum, yani sizler mallarınızı infak etmek suretiyle insanları memnun edemezsiniz. Velakin, fakat siz bi bustil vecihi, yani güler yüzlülükle, tatlı dil ve güler yüzlü insanları dünya dolusu mal infak etmekten daha çok memnun edersiniz. Yani ben biraz mübalağa yaparak söylüyorum. Evet, dedim ya, verirsin verirsin fakat bir gün vermezsen bakarsın ki aleyhine geçer. İnsanoğlu bu, çiğ süt emmiştir derler ya. İşte müminler şu geçici dünyada neyimize güveniriz bilmiyorum. Yani diyorum ya, bakınız bir geçici dünyadayız ve şu anda ezana 5-10-15 dakika bir zaman kalmıştır. Ne olur camilere gelip doldursak. Biz Allah rızası için gelip burada hani cemaatimiz sağda solda şey yapmasın, camiye gelsin de hiç olmazsa bu cami bizi bir araya getiriyor, dertleştirsin, kaynaştırsın. Ve Müslümanların üstelik şu yadillerde Cuma, Müslüman bayramı olan cumaların haftada bir, yani tabi bayram olarak kabul edilmiş, bu cuma gününü hatırlamaları lazımdır. Yoksa mahvolup gideriz, eriyip gideriz mümin kardeşler. Bütün bizim çırpınmamız budur.
Dinilmemiz budur. Onun için dinimize sıkı sarılalım, dinimizi unutmayalım. Ya haftada bir cumaya. Yani saatlerimizi zaman oluyor geçiriyoruz da bir saat önce camiye gelmek büyük bir fazilettir. İlk saatlerde gelenlerin bir deve.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. El Fatiha. El Fatiha.